Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Feyenoord ile karşılaşan Fenerbahçe'de bir sakatlık yaşandı. Sarı lacivert ileride sakatlanan Jhon Duran, altmışıncı dakikada kendisini yere bıraktı. Fenerbahçe'de sakatlanan Duran yerin E altmış ikinci dakikada Anderson Talisca oyuna dahil oldu. Fenerbahçe'nin yeni transferi Jhon Duran maç sonu açıklamalarda bulundu. Yüreklere S U serpti, sakatlığımla ilgili endişelenecek bir şey yok. Hissettiğimiz çok güzel, gerçekten çok mutluyum. Burada taraftarın önünde ilk golümü attığım için keyifliyim. Takıma ve taraftarın sevgisine teşekkürler. Hissettiğimiz çok güzel. Çok iyi hissediyorum. Ailem buradaydı ve onların önünde gol attım. Bu daha da güzel oldu. Şimdi diğer turu geçmek ve Şampiyonlar Ligi'ne kalmak istiyoruz. En-Nesyri'ye B O R Ç L andım, En-Nesyri kaliteli ve zeki bir oyuncu. Oldukça tecrübeli. İyi anlaştık, onunla oynamak çok basite, sahada nerede duracağını çok iyi biliyor. Geldiğim günden beri iyi konuşuyorum. Onunla oynamak keyif. Bana asist yaptı ve ona borçlandım. Bunu ödemem gerekiyor. Takımda herkesle iyi anlaşıyorum. İkinci tur için iyi hazırlanacağız. Mourinho tutkulu bir teknik adam, Jose Mourinho ile çalışmaktan dolayı çok mutluyum. yirmi bir yaşındayım ama kariyerimde çalıştığım en iyi teknik adam. Desteğinden ötürü de ona teşekkür ederdim. Sürekli beni de destekliyor, bunu hissediyorum. Kendisi tutkulu bir teknik adam. Böyle bir teknik adam sahip olmak güzel.